Merhaba arkadaşlar, bugün size Ersin Çakı'nın şeyini nasıl yapılacağını göstereceğim. Heykelini. Siz de benim gibi yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, şimdi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ne yapacağınızı göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yaratıcı yapın. Sonra düz yapın ve oluşturun dünyanızı. Sonra arkadaşlar tüm şeylerini yapacağız. İsterseniz siz sadece kafasını da yapabilirsiniz. İlk önce arkadaşlar beyaz beton, kırmızı beton, siyah beton,
Demir ya.
Galiba bu kadar.
Benimle ilgilenmiyorsun, biliyorum.
Ben oyun oynuyorum. Video. Sonra arkadaşlar şimdi size nasıl yapıldığını göstereceğim. Sonra arkadaşlar şimdi size yapmayı öğreteceğim. Tamam, başlayalım. İlk önce şundan durun da ilk önce şundan iki blok koyun. Sonra buradan gelin şöyle koyun. Sonra arkadaşlar bunu koyun. Durun, böyle miydi? Sonra böyle böyle yapacaksınız arkadaşlar. Sonra bunu kapatacaksınız. Şurasını kapatmayabilirsiniz şu an arkadaşlar. Sonra arkadaşlar siyah beton alıp şuradan yapın.
Bu arada arkadaşlar babam Brawl Stars oynuyor. Durun, böyle değil ya. Durun. Yanlış yaptım yanlışlıkla. Bunu yapalım. Aklıma geldi. Böyle yapabiliriz. Durun bir arkadaşlar. Koyalım. 1, 2, 3 koyalım. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane buraya böyle koyun. Sonra buradan öyle koyun. 1, 2, 3. Böyle yapın. Sonra böyle yapın. Sonra böyle. Bazen yanlış da olabiliyor. Sonra şöyle yapıyorsunuz. Sonra böyle durun, ben şu slime'lardan acayip nefret ediyorum. Çok kolay alacağım arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz eğer nefret ediyorsanız. Sonra şöyle bakalım. Diğer tarafına bakarak yapıyorum. Şu an. Sonra şuradan böyle koy. Evet böyle arkadaşlar, şurası bir tek yanlıştı, hatırladım zaten. Sonra arkadaşlar bunları böyle koyacaksınız. Buraları da en son yapacağız arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şöyle koyun. Bayağı güzel oluyor. Bakın arkadaşlar şu an ayakkabı kısmını yaptık. Bayağı güzel oluyor arkadaşlar sizce. Dur. Yanlış şura. Sonra buradan bunu yapıyorsunuz. Durun biraz daha şöyle yapıyoruz. Tamam. Böyle galiba. Tamam böyle. Doğru yapıyoruz. Buraları da yapınca zaten galiba orayı yapabiliyoruz. Zaman çok az kaldı. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bir tane setlere çekeyim daha iyi göreyim.
He, şunu yapsam arkadaşlar daha iyiymiş. Heh, böyle daha iyi böyle yapacağım. Telefona. Böyle koyduğunuzda bitiyor bu arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şöyle yapıyoruz. 2, 3. Sonra bakın şuraları kırmanız lazım. Sonra buradan başlayacaksınız. Gördüğünüz gibi burada bitti. Sonra arkadaşlar buraya böyle kapatın. Sonra buraya 3 tane koyacaksınız arkadaşlar. Sonra 2, 2, 2, 2, 3. Gördüğünüz gibi böyle yapacaksınız. Sonra arkadaşlar benim yapmış olduğum gibi şöyle böyle yapacaksınız arkadaşlar. Böyle. Bakın şuralar biraz garip. Aslında doğru aslında, dur. Şurayı arkadaşlar ben 4 yapacağım. Böyle olur. Sonra arkadaşlar buradan gidiyorsunuz. Sonra buralara bunu koyacaksınız. Gördüğünüz gibi. Durun. Şöyle yapacağız. Böyle yapacağız. Evet, aynen böyle. Evet arkadaşlar, böyle yapıyoruz. Böyle yaptığınızda arkadaşlar şimdi böyle yapıyorsunuz. Sonra buraya koyun birkaç tane. 3, 4, 5, 6 galiba. 6 olması lazım. Şöyle yapacağız. Yok. Bu böyle olacak. 5. Buraya da 5.
Tamam. Durun. Ben şurayı yine kırıyorum. Çünkü her an yanlış yapabiliriz. Sonra şöyle yapalım. Şöyle. Bunu da böyle koyduğumuzda galiba doğru. Sonra şuraya ve buraya. Bunu, buraya bunu. Sonra buraya böyle. Sonra böyle. Evet, doğru gidiyorum. Sonra arkadaşlar buraları böyle kaplıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Sonra arkadaşlar şuraya koyuyoruz. Sonra evet, gördüğünüz gibi bir tane blok yapmışız. Bu da bu. Tövbe estağfurullah. Sonra arkadaşlar burayı da yaptığımızda sonra gördüğün gibi bura bayağı iyi. Sonra şuradan 5. olduğu için şöyle, sonra böyle, sonra böyle. Evet, gördüğün gibi benim gibi yapın siz de. Evet arkadaşlar. Sonra hemen bunu alıp burada 2 blok koyun. Sonra böyle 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 koyun. Sonra 1, 2, 3 koyun. Sonra şöyle yapacaksınız. Gördüğünüz gibi. Böyle yaptığınızda bir tane şuraya koyun. Yok arkadaşlar, bir tane daha uzatacağız. Siz de benim gibi yapabilirsiniz. Şöyle koydum. Koyalım. Buraları kıralım. Buralar yanlış olur. Evet, buralar doğru. Tamamen doğru. Şu anda bunlar böyle. Evet, burada doğru.
Sonra arkadaşlar nasıl yapıyorduk? Şöyle yapıyorduk. Böyle yapacaksınız. Sonra bunu koyacaksınız. Sonra bunu böyle. Tamam, bu sefer doğru. Galiba doğru. Evet, gördüğünüz gibi böyle koyacaksınız. Sonra arkadaşlar bunu böyle koyacaksınız. Ve bu logo da bitti. Şimdi böyle koyalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Sonra arkadaşlar böyle koyacaksınız. Tamam, burada bittiğinde. Sonra şuradan biraz böyle şöyle. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi beyaz terakot alacaksınız. Sonra böyle 4 tane koyacaksınız. 4 tane koyduğunuzda şuraya bir tane bunu koyacaksınız. Böyle yapacaksınız. Sonra böyle kaplayacaksınız. Sonra böyle böyle. Sonra böyle. Bakın buraya kaplamanız lazım. Sonra şuradan böyle. Ondan sonra arkadaşlar kahverengi beton alacaksınız. Böyle koyacaksınız. Sonra böyle koyacaksınız arkadaşlar. Sonra buradan şöyle koyacaksınız. Sonra böyle gördüğünüz gibi doğru gidiyoruz. Sonra arkadaşlar böyle koyacaksınız.
Sonra durun, şuralarını yapmıyor. Yok. Sonra arkadaşlar buraya bunu koyacaksınız. Sonra burayı bunu koyacaksınız. Hemen taşları çekelim. Sonra arkadaşlar bunu koyacaksınız. Ve böyle yapacaksınız. Bura bitti. Bakın böyle buradan da bir tane kıracaksınız. Buraya da bunu buraya koyacaksınız ve böyle olacak. Ve sonra buraya değil şimdi. Gördüğünüz gibi buradan sonra şunlar var. Buraya kırmızı koyacaksınız. Sonra arkadaşlar şuradan bunu yapıp şu an arkadaşlar şapkasını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu yerler bitti tamamen. Şimdi en son olan, bakın bu çok gerçekten önemli. Bakın şuradan başlıyorsunuz. Böyle şöyle 4 tane miydi, unuttum orayı. Gördünüz mü? En nefret ettiğim evet yaptı. Sonra arkadaşlar böyle yapacaksınız. Buradan inip şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Tam bakın. Tam şurada arkadaşlar kırmızı olması lazım. 3 tane kırmızı. Ay. 2 tane kırmızı sonra. Buraya sonra arkadaşlar böyle yapacaksınız arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bitti. İsterseniz eğer çok zayıf olduysa şuradan bunu uzatabilirsiniz. Vallahi güzel oluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Zaten burası arkadaşlar iki tane olması lazım. Böyle yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Ersin Çakı'nın karakterini acayip benzedi. Şimdi arkadaşlar diğer yerine aynısını yapacaksınız. Bakın şuraya yerine. Bakın tam buradan başlamanız lazım. Burayı da dikkatli olun. Bakın şuradaki beyaz var ya, buradan altı yine buradan. Sonra arkadaşlar 3 blok koyup yine 3 blok, yine 3 blok. Bakın beni yine izleyin, bakın şöyle. Bayağı benzedi arkadaşlar ya. Görüyor musunuz? Bakın, bakın yaklaştık ya. Bakın böyle koyun. Gördüğünüz gibi burada yeniden aynısını yapın arkadaşlar. Ama bu sefer bu türe bakacak şekilde. Çat çat. Ve sonra arkadaşlar, dur yanlış oldu ya. Şuralar yanlış. Şöyle. Burada böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonra bunu da koyalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı da güzel oluyor. Ben bayağı sevdim. Evet, burada bitti. Şimdi arkadaşlar böyle yaptık. Gelelim arka tarafına. Durun şunları kıralım da. Evet, kafamız karışmasın. Bunlar arkadaşlar yanlış. Kırabilirsiniz. Yanlış yapmıştım daha demin. Çok özür dilerim. Sonra arkadaşlar böyle kırın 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 kırın. Onu da arkadaşlar örnek olarak yapmak istemiştim. Tamam, bu kadar bitti. Sonra arkadaşlar buralarına böyle şöyle koyacaksınız. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı da güzel.
Buralar şöyle. Gördüğünüz gibi ayakkabıları bu şekilde yapıyorsunuz. Sonra paltolunu yapmak için böyle yapın. Burada son arkadaşlar. Buraya isterseniz evde yapabilirsiniz. Evlilik olur. Ama az şaka yaptım, ev değil bu arkadaşlar. Bu ev olsaydı zaten ben size videonun başında söyledim. Bunu heykel olarak yapabilirsiniz. Şöyle. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bayağı iyi yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Pürüzsüz hava yaptığım için arkadaşlar bulutlar gözükmüyor. Durun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siyah bayağı da karanlık olduğu için çok da göremiyoruz. Durun. Bakın burası son taraf arkadaşlar siyahlar için. Siyahlardan için. Pantolon için burası son taraf gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar buraları böyle yapacağız. Sonra şuradan siyah kırmızı kaplayacağız. Sonra arkadaşlar böyle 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 böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Siliyorum şu an şöyle. Buralar bitti. Tamam, burası siyahlı da. Burası arkadaşlar eline şöyle yapalım. Eli de arkadaşlar böyle olması lazım. Gördüğünüz gibi bayağı da güzel oluyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tam Ersin Çakı'nın karakterini yaptım. Uf. Şimdi arkadaşlar böyle bunları böyle kapladığımızda kırmızıya geldik. Sonra arkadaşlar kırmızıları koyacağız. Tişörtünün arkalarında bir sürü arkadaşlar kırmızı olacak.
Gördüğünüz gibi sonra bu şey yazın, kanal resmini arkadaşlar böyle. Sonra arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Sonra böyle, sonra buradan gelip bunu şöyle yapacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Sonra arkadaşlar bunlara yine beyaz bırakacaksınız. Şura tarafa dikkat edin, kırmızı olacak. Sonra arkadaşlar bunu böyle yapacaksınız. Arkadaşlar sonra bunu da böyle yaptığınızda kanal logosu hazır. Her zaman gündüz yapsaydım ya. Ayarlardan yapıyorum. Her zaman gündüz açık. Gördüğünüz gibi şöyle sade tıkladığımda gördüğünüz gibi böyle yaptık. Burada bittiği için sonra buraları siyah, şöyle üç tane siyah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı da güzel oldu. Çakı heykelimiz. Tamam. Zaten arkadaşlar bu adamın YouTube kanalını arkadaşlar açıklamalar kısmında bırakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi böyle yapalım. Sonra buraları aynı yapmamız lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı da güzel oluyor. Hemen.